Nerede olduğumu bilen vardır. Kalabalıktan belli. Yoruma yazın. Doğru olanlara kalp atacağım. Ben sizin için bu kadar video çekiyorum. Nedense çok abone gelmiyor. Neden? Size sorayım mı? Ben o kadar emek veriyorum. Neden abone olmuyorsunuz? Bari like atın. O da bir işime yarasın. Gerçi yaramaz ama siz yine de like atın. Bakın o kadar video çekiyorum ya. Teyzemlere geldim. Arkadan da çok ses duyuluyor. Şöyle Oya'mın, Oya teyzemin şöyle dükkanı var. Nasıl? Vallahi siz en azından burada iyi. Ayna var şurada ama görmüşsünüz. Yüzümü göstermeyeceğim diye. Şuradan bir de o aynaya gitmeyeceğim. Anladın mı? O aynayı kıracağım bir dahakine. Şaka yaptım, şaka şaka. Burada yorumlara ee, gününüz nasıl geçti onu anlatmayı, anlatmaktan çekinmeyin. Bakın ben eskiden buralarda saklanırdım. Şöyle. Hatta şuraya girerdim. Pardon. Şuradan şöyle açıp izlerdim. Hatta en sevdiğim buraydı. Buradan böyle girip şuradan saklanırdım. Ama altı boş olduğu için ve burada yeni eklendiği için artık fevo-, favorim bura oldu. Orayı göstermiştim. You can be like da atarsınız. Hemen şurayı da göstereyim. Abone.
<laughs> E, tuvalet var burada. Burada kedileri de göstereyim mi? Bakın burada mamaları var. Biri buradadır.
İnsanlar dilden girsin.
Ha, tam da önüme çıktı.
Efsane. Şey, auditoryo yönetmiş İngilizce.
Bu sevilmeyi severdir.
O kadar iyi yani.
Senin yüzüne bakabilir miyim?
Yönetmiş İngilizce. E dedi ki o kadar iyiyse dile yönlendir.
Çok tatlı değil mi?
Bırak dilden okusun, ne okursa okusun dilden.
Yorumlara e, ikinci ismini e, verin.
Demek bir yerine neyi baskınsa onu parlatıyor.
Ben tam olarak hatırlamıyorum adının ne olduğunu.
Ben de mesela öyle oldu.
Bir de hiç sevilmeyi, sevilmeyi hiç sevmez.
Bana diyorlar ki senin sen iletişimi baskın kullanıp o hani matematik zekanın geriden geldiği için onu kapatmışsın bir şekilde.
Şu an şuradaki restorandadır. Şurada bir tane restoran var ya. Oradadır kesin.
E, matematik şeyini kullanacak araçlar var. Evet. Ama orada hani satın almadığın
E hala abone olup like atmadıysanız atın. Hadi bay bay.